Evet, şimdi arkadaşlar benzin karışımını yapalım. Elimizde almış olduğumuz bir tane benzinimiz, bir tane de 2 TZ'lik yağımız mevcut. Şimdi öncelikle üstüne okuduğumuz zaman üst kısımlarına bakın, şu kısma kadar 585 milim benzine bu kadar yağ diyor. Zaten bu ayarlı. Öncelikle benzinini ekleyelim. Üzerlerindeki ayarlara göre yaparsanız arkadaşlar tam performans alırsınız. Şimdi de yağımızı ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi yağımız arkadaşlar hem çim biçme hem motor hem hızar, onun için uygun olan yağ 2 TZ. Yağımızı da üzerindeki ayarlandığı ölçüde ekleyelim. Daha sonra kapağını kapatalım, bir karıştıralım. Şimdi motorumuza ekleyelim yağımızı.